Tabii ben bu Hollanda ikinci gelişim. Allah'a şükür her böyle gelişimde bizim abilerimiz, ablalarımız, küçük kardeşlerimiz çok güzel karşılıyorlar beni. Hatta buraya ilk gelişimde iki bin on altı yılının Mayıs ayıydı, hala hatırlıyorum. Çift katlı bir maklube çevirmiştik Amsterdam. Bunu, onu hala unutamıyorum. Ya buraya her geldiğimde buradaki arkadaşlarım birbirine böyle samimiyeti, o uhuvvet, ihlas beni hani her, her gelişimde çok mutlu ediyor gerçekten. Onun için Hollanda'yı gönülden seviyoruz. Herhalde ilk defa böyle hayatımda bana e, Hollanda halkı, halkı tabii bizim arkadaşlar sordular da işte boyun kaç, basketbol mu oynuyorsun diye sorular yöneltmediler. Hayatımda ilk defa oluyor bu. Yani gördüğüm hepsi e, bayağı boylu, poslu e, kardeşlerimiz. Yani bu eylemin en önemli bence e, mesajı bizim içerideki abi, abla, bütün kardeşlerimize biz sizi unutmadık ve biz sizi unutmayacağız mesajını vermekti. Hatta ben şöyle bir cümle bile söyledim oradakilerin. Dedim ki her hepimiz özgür olana kadar hiçbirimiz özgür değiliz. Bu gerçekten inşallah içerideki kardeşlerimiz bu röportajımızda duyarlar. Bizim düşüncemiz böyle. İkincisi aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üzerinde bir baskı kurmak ve biz ülkemize adaleti istiyoruz. Biz ülkemizde bizim hiçbir zaman kavgamız ülkemizle, bayrağımızla veya işte milletimize, vatanımızla olmadı. Biz sadece istediğimiz şey işte tekrardan hak ve hukuk istiyoruz, demokrasi istiyoruz, özgürlük istiyoruz, özgür bir basın istiyoruz. Herhalde benim oradaki atmosferde sadece bu artık bizim davamız olmaktan çıktı gerçekten. Mesela baktığınız zaman Fransa'nın yerel halkı bile bizlere katıldı.
Hı hı.
Hatta benim önümde bir tane Fransız bir yabancı bir oranın halk, halkından bir, bir kardeşimiz vardı ve bizle beraber protesto ediyor. Ondan sonra birçok önemli siyasi katıldı, birçok önemli insan katıldı. Artık yani Allah'a şükür ben şunu gördüm. Bu zulmü sadece bizim hani hizmetteki insanlar Türkiye değil de bütün dünya duydu ve bütün dünya hizmet insanının yapılan zulmün arkasında ve bizi destekliyorlar. Bundan sonra bizim yapmaya çalıştığımız şey tabii bu işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi veya birçok ülkedeki e, senatoyu, kongreyi işte böyle aksiyonlara zorlamak ve onların böyle onların eline somut e, aksiyonlar e, vermek. Bakalım inşallah bunlar da güzel bir şekilde devam ediyor. Aslında buraya gelişmem benim e, uzun zamandır istediğim bir e, geziydi ve ben burada sadece böyle abiler, ablalar ve kardeşlerimi görmeye geldim ama burada birçok e, güzel siyasilerle de görüşüldü.
Evet.
Hatta bu e, iki tanesi önemli siyasi bizim arkadaşımız, e, arkadaş, bizim arkadaşlarımızla beraber görüştük ve kendileri bizleri Ekim ayında burada bütün parlamentonun önünde insan haklarını koruşmak için bir davette bulundular ve biz de çok memnun olduğumuzu söyledik.
Yani burada da ben şöyle söyleyeyim, buraya tekrardan gelmekten gerçekten çok heyecanlıyım. Buraya her geldiğimde çok güzel karşılıyor. Hem halk çok güzel karşılıyor hem de burada bizdeki, buradaki bizim kardeşlerimiz çok güzel karşılıyor. İnşallah Ekim ayında da bu dış işte, e, işlerine böyle bağlı bir konuşma yapacağım. Biz tabii ilk başta ben onlara şunu belirttim. Dedim ki yani az önce de söylediğim gibi bizim ülkemizde bir problemimiz yok.
Evet.
Bir siyasi bir, biz siyasi bir grupta değiliz. Bizim tek istediğimiz şey insan hakları. Bizim tek istediğimiz şey işte bizim oradaki haksız yere, işte adaletsizce bir şekilde tutulan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Bunlarla ilgili bizlere nasıl yardım edebilirsiniz dediler. Zaten konunun onlar da farkında. Türkiye'de şu an olan zulmün farkındalar. Hatta beni böyle bazı e, detayları onlar onların söylemesi beni gerçekten çok mutlu etti ve dediler ki bizler sizlerin arkasındayız. Bizler hukukun, hakkın, adaletin arkasındayız. Sizlere yapabildiğimiz kadar yardım etmeye çalışacağız. Burada gel derdini, derdinizi bütün parlamentoya anlat. Ve bunu da bütün Hollanda'da duyacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi Ekim ayında böyle güzel bir konuşma ile buradaki Hollanda halkına bütün böyle derdimizi anlatmaya çalışacağız. Yani şimdi baktığınız zaman ben hayatımın böyle beni kendimi bildiğim bileli basketbol oynuyorum. Ve benim hayalim N B A'de bir gün basketbol oynamaktı. Allah nasip eyledi, bu e, hayali gerçekleştirdik. Tabii ben basketbol hala çok seviyorum. Benim orada böyle arkadaşlarımla, takım arkadaşlarımla gidip böyle basketbol oynamam, onlarla beraber mücadele etmem, yenmek, yenilmek falan. Benim çok böyle hoşuma giden şeylerdi. Tabii baktığınız zaman şu anda dünyada sadece zulüm hizmet insanının üzerine veya Türkiye'de değil, birçok yaklaşık şu anda elli beş elli altı tane diktatörlük var dünyada ve işte bunlar Çin olarak başlıyor. Sonra Rusya, İran, Kore olarak, Venezuela, Küba olarak devam ediyorlar. Yani bizim herkes kardeşimiz. Bizim fark etmez, istiyorsa Müslüman olsun, Müslüman olmasın, bunun işte Hristiyanı, Katoliği, Yahudisi olsun. Biz yapabildiğimiz kadar bütün dünyanın sesi olmaya çalışıyoruz ve dediğim gibi biz bir zaman siyaset yapmıyoruz. Bizim konuştuğumuz şeyler insan hakları. Konuştuğumuz şeyler bu e, içerideki haksız yere tutulan, sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde insanlar. İşte ve birçok güzel arkadaşlıklar kurduk. Hatta biz bu e, olan olayları işte e, Tibet'in lideri Dalai Lama'ya da, işte bütün Hristiyan e, ve Katolik lider, lideri Papa'ya da veya işte Yunanistan'daki Başpiskopos'a da derdimizi anlattık. Onların da dertlerini dinledik. Onların dertleriyle de dertlendik. Onun için böyle olması e, gerekiyor ve zaten oturup konuştuğum zaman hizmetimizi, Hoca Efendimiz'i onlara birer birer anlatıyoruz. Kesinlikle her şey insanlık için. Yani şöyle söyleyeyim, hani ben elli milyon dolarım daha olmuş olmamış, yiyeceğim yemek belli, bineceğim arabalar belli. Bu arada arabam da yoktur yani. Oturacağım evim belli, evimde kira.
Ya.
Ama insanların sesi olmak, yani Hoca Efendi diyor ya, herkesin işte gönlünüzde oturabileceği bir sandalye olsun. Evrenselleşmekten çok bahsediyor. Açın kollarınızı diyor bütün e, dünyaya işte. Biz işte böyle bütün e, kollarımızı Allah'ın bize bahşettiği bu platform üzerinden bütün herkese açmaya çalıştık Allah'a şükür. Çok güzel şeylerle tanıştık. Onlara hizmetimizi anlattık. Onlar bize dertlerini anlattılar falan. Böyle çok güzel bir kardeş. National'da bu Amnesty'nin başındaki e, kadın ile görüştük. E, ve Çin e, bürosunun başındaki insanla görüştük ve çok güzel bir konuşma geçti. İnşallah onlar ile de Hollanda'da bir program ya- yapıyoruz ve aynen şunu, şunları söyledim. Dedim ki ya sadece Türkiye'de bir grubun veya herhangi sadece bir ülkenin olacağı bir program olmasına gerekmiyor. Bütün kardeşlerimizi çağırın. Kürtleri çağırın, hizmetteki kardeşlerimizi çağırın, Türkiye'deki diğer olan başka grupları çağırın. Şu an zulüm altında olan, çünkü şöyle maalesef Erdoğan gruplara ayrıştırdı ve şu an bütün grupları birbirinden hani nefret ettirmeye zorluyor. Ama ben dedim ki ya bizim kollarımızı hep hepsini açmamız lazım. Hoca Efendimizin bize öğrettiği edep, adap budur işte. Hepsini çağırın dedim. Ondan sonra Türkiye'den çıkalım, İran'daki mazlum kadınları çağıralım, Ukraynalıları çağıralım, işte buradaki farklı işte Tibetleri, Hong Kong'ları, Tayvanları falan. Yani böyle bir insan hakları günü düzenleyelim Hollanda'da ve bunu yılda bir kere işte sizin bildiğiniz e, şekilde yapalım inşallah. Şimdi öyle bir şey daha planlıyoruz Amnesty ile. Eğer olursa gerçekten çok güzel bir program olur. Ya ben şöyle söyleyeyim, ben tabii bu gezilere böyle moral motivasyon vermek için gidiyorum ama ben ne zaman böyle hem muhacir hem ensar kardeşlerimi gördüğüm zaman tam tersi şekilde moral motivasyon olarak geri dönüyorum. Tabii böyle çok güzel geçiyor. Orada ben birçok böyle e, hikayeyi hizmette ilk böyle tanışmalarını veya işte hizmette açılmalarını, buraya gelip de o hizmeti ve Hoca Efendi insanlara anla, anlatışlarını böyle dinlerken insanın tabii gözlerinin dolmaması e, e, imkansız ama şöyle söyleyeyim, Allah'a şükür bizim kardeşlerimiz şu anda Türkiye'den e, çıkıp inşallah hicrete niyet etmişlerdir. Dünyanın sadece burada değil, bütün yerlerine yayıldılar. Ve bu gittikleri yerde e, ülkemizi anlatıyorlar. Hani hain diyor ya karşı taraf, bunlar bizim kardeşlerimize. Şimdi gittikleri yerlerde ülkemizi anlatıyorlar, bayrağımızı temsil ediyorlar, Türkiye'mizi anlatıyorlar, Türk yemeklerini anlatıyorlar, Türk kültürünü anlatıyorlar. Hatta ben e, gittiğim e, birçok yerde ya işte biz Türkiye'yi, Türk yemeklerini sizlerden öğrendik e, dediklerini duydum. Böyle çok güzel açılımlar oldu. Küçük kardeşlerimiz oraya asimile olmadan entegrasyon ol, e, olmaya çalışıyorlar. Ve çok güzel bir nesil yetişiyor Allah'a şükür. Allah o bütün muhacirlerimizin, sadece Hollanda'da değil, dünyadaki bütün böyle açılan muhacir kardeşlerimizin inşallah hicretlerini kabul eder. Onlara böyle hiç böyle akıllarına bile hayallerine bile gelemeyecek hizmetler ettirir. Türkiye'deki ve e, dünyadaki gençlere benim tek tavsiyem, ben kendimden değil de Hoca Efendi'den bir cümle söyleyeyim. Bunu birçok gittiğim yerde söylüyorum. Hal ile halledilmeyecek mesele yoktur.
Şimdi bulundukları, bulundukları yerlerde, bulundukları konumlarda yani kelimeler ve sözlerden daha çok hal diliyle gerçek bir Müslümanı, gerçek bir hizmet insanı temsil etsinler. Artık bulundukları konumda kendilerinden çok daha büyük bir şeyi temsil ediyorlar. İşte koskoca belki bir hizmeti, hoca efendi, belki koskoca bir alem İslam'ı temsil ediyorlar. Onun için atacakları her adımda, alacakları her nefeste o temsil makamında alıp atsınlar. Akıllarına da gelirse de bir, çok güzel bir kitap var. Bunu Hoca Efendi kendisi yazmış. İrşad Ekseni diye. İnşallah onu da okumayı eksik etmesinler. Teşekkür ederim. Sağ olun.